Merhaba arkadaşlar. Bugün dağ kekiğini tanıtıyoruz size. Hakiki kekiktir arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi tarlada maalesef tohumla yetiştirilen kekikler var. Onlar da tamam iyidir ama şu görmüş olduğunuz arkadaşlar hakiki kekiktir. Dağlarda yetişir. Şu an Afyon Tınaztepe bölgesindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hakiki dağ kekiği böyle bir şeydir. Şimdi biz de kekiğimizi arkadaşlar kopartıyoruz. Diğer kekik arkadaşlar kokusu aynıdır ama lezzeti de biraz birbirine yakındır. Ama hakiki olan kekik, dağ kekiği budur arkadaşlar. Biz de şu an kekiğimizi topluyoruz. Sonra arkadaşlar bunları temizleyip gerek çayını yapacağız, gerek yemeklerde kullanacağız, gerek ızgara yaparsak etlerimize katacağız. Et yemeklerinde özellikle arkadaşlar kullanmanızı tavsiye ederim. Bakın çeşitliliği çok. Beyaz çiçekli olanı var, kırmızı çiçekli olanı var, pembe çiçekli olanı var. Dağlarda her yerde bulunuyor arkadaşlar. Özellikle arıcılar kekik dönemlerinde bu bölgeyi çok tercih ediyorlar. Kekik balı alabilmek için. Şöyle arkadaşlar gösterelim kekiğimizi. Dağdayız. Bakın gördüğünüz gibi orijinal kekik budur arkadaşlar.